Dalgaç Ailesi kimdir? İlk kez her şeyi sizlere anlatıyoruz. Bugün sizlerle ilk videomuzu paylaşacağız arkadaşlar. İlk videomuzda sizlere ailemizi tanıtmak istedik. Ailemizi tanıyacağız. Annemle babamın hikayesini dinleyeceğiz. Aile dinamiklerimizden bahsedeceğiz. Aynı zamanda sosyal medya ve ailemizin gelir kaynağından bahsedeceğiz. YouTube'da sizlerle birlikte neler yapacağız, sizlere neler sunacağız, bunların hepsini size aktaracağız.
Dalgaç ailesi hakkında bugüne kadar hiç bilmediğimiz bir şeyi söyleseniz ne olurdu?
Çok var aslında bilmediğiniz şey bizler için. Bunu da ben özellikle YouTube'a saklamak istiyorum. Yani arkadaşlar bizi tanımak istiyorsanız ve bizim hakkımızda daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız gerekiyor. <laughs> Bekliyoruz.
Dalgaç ailesi kimdir? Sizi hiç tanımayan biri için kısaca anlatır mısınız?
Dalgaç ailesi 4 kişilik çekirdek bir aile. Güzel iki tane kızı olan, güzel bir eşim olan. Tatlı, sevimli, mutlu, her daim hayattan zevk alan, eğlenmeyi seven, birbirleriyle şakalaşmayı seven, güzel şeyler yapıp aynı zamanda bunları sosyal medyada paylaşıp insanlara bu güzel aile yapımızı görmelerini sağlayan neşe dolu bir aileyiz.
Evde roller nasıl? Kimler ne iş yapar evde?
Evde roller nasıl? Evde roller aslında baba, anne ve çocuklar. Ama
Beni gösterdin anne de sanırsın. <laughs>
anne tabii ki sosyal medyayla daha içli dışlı olduğu için daha yoğun olarak o noktada. Çocuklar çocukluk görevlerini yapıyorlar. Ben yeri geliyor babalık görevleri, yeri geliyor annelik görevlerinde destek oluyorum eşime. Ama sonuçta hayat müşterek diyoruz. Yeri geliyor çocuklar da çünkü çok destek oluyor. Her konuda destek oluyorlar. Güzel, mutlu bir şekilde birbirimize destek oluyoruz aslında. Açıklarımızı kapatıyoruz. Günü tamamlayamadığımız, eksik kaldığımız noktaları birbirimize yardımcı olarak hayatımızı mutlu bir şekilde idame ediyoruz.
Harika. Peki bu ailenin en ünlü isimlerinden bir tanesi Ece Dalgaç. Aynı soruyu sana sorsam. Ailenin rolleri nasıl? Kimler evde ne iş yapar? Bir de senden diyelim, duyalım. Çünkü çocuktan al haberi derler ya. Evde kimler nasıl iş yapıyor?
Annem telefondan kafasını kaldırmaz. Ablam da dersten kafasını kaldırmaz. Ben derslerime çalışırım, çarpım tabloma, kitaplarıma. Ablam arada bir anneme yardımcı olur. Ondan sonra babam da yapması gereken işlerini yapar. Yani evde en çok görev yapan annem ve babam sayılabilir. Aslında babam öyle çok iş yapmıyor ama en çok evde iş yapan annem ve en uyuyan.
Peki öyle mi Ecrin?
<laughs> Uyuyan dedi ya.
Ece'ye katılıyor musun?
Yani şimdi neye göre, kime göre, hangi konuya göre diyebiliriz. Çünkü iş konusunda işte eve ekmek getirmektir falandır filandır. Yani bu sosyal medyayla tabii ki de annem daha çok ilgileniyor. Ama babam az önce kendi de dediği gibi ekstra bir anne görevi de gördüğü için üzerimizde. Yani bizimle ilgileniyor, bize koşuşturuyor, ediyor.
Yani babam hakkında <laughs> bu şekilde babam bizimle ilgileniyor. Kendi işlerini hallediyor. Ben de evde bölünüyorum. Bir o tarafa bir bu tarafa şeklinde. Elimden geldiğince her şeyi yapıyorum. Derslerime çalışıyorum. Ece de uyuz ediyor arada. Öyle.
Süper. Peki Gülşah Dalgaç'a geldi şimdi sıra. Gülşah Dalgaç'ın hikayesini tabii ki pek çok kişi biliyor. Instagram'dan, TikTok'tan, sosyal medyanın pek çok platformunda varsınız Gülşah Hanım. Ama sizin hayatınız aslında tam olarak 6 yıl önce değişti. 6 yıl önce hayatınızda ne oldu da her şey değişti?
Bir kurumda çalışıyordum. Orada çaycıydım. Hatta 3 katlı bir kurumda çaycıydım. Görevlerimi dört dörtlük yerine getirdiğimi düşünüyorum. Çok severek 8 yılımı vererek çalıştığım bir kurumdu. Böyle sevgiyle, aşkla işimi yapan bir kişilik ve bir karakterdim. Ama bir noktada bazen bitecek olacaklar oluyormuş, bitecekmiş ki o gün hiç planlamadan işe gittiğim bir günde kalbim, gönlüm kırıldı ve terk ettim iş yerimi, ayrıldım ve buraya yöneldim. Gece gündüz hiç uyumadan, belki 2 saat, belki 3 saat uykularla bugünüme getirdim. Hamdolsun bazen vesile olması gerekiyormuş, bazı şeylerin vesile olması gerekiyormuş. Biz de bunu yaşadık. Gayet güzel vesile olduğu için kendine teşekkür ediyorum. Herkes hak ettiği yerdedir diye düşünüyorum. Ben hak ettiğim yerde olduğumu düşünüyorum arkadaşlar.
Peki siz aynı zamanda çok ciddi oranda kilo verdiniz ve kilo verdikten sonra aslında biraz da iş hayatınız ciddi oranda değişti. Zayıflama sürecinde en zor anınız neydi?
Hiç zorlanmadım. Asla, yani hiç anlamadan bir iştahsızlık gelip yemek içmek aklıma gelmeden ben o 30 kiloyu verdim yani 4 ayda 30 kilo verdim. Ve bizzat şahit, herkes şahit. Çalıştığım kurum da dahil buna.
İnsanların seni en çok yanlış anladığı konu neydi Gülşah abla?
Şimdi sosyal medyada paylaşım yapıyorum. Bunu artık birçok kitleye de ulaştırdığımı düşünüyorum videolarımızı ve çocuklarımı ön plana çıkarttığımız çok fazlasıyla dile getiriyorlar. Yani neden çocuklarını işte paylaşıyor, neden çocuklar üzerinden prim kasıyor gibi yazılar gelebiliyor. Arkadaşlar ben çocuklarım üzerinden prim kasmıyorum. O videoda ben de olabiliyorum, baba da olabiliyor, abla kardeş olabiliyor, ayrı ayrı da olabiliyor. Aslında benim buradaki amacım, paylaşım yapma amacım çocuklarınızın bir birey olduğunu gösterebilmeniz, onların sizler için değerli, kıymetli olduğunu gösterebilmeye çalışıyoruz aslında. Biz çok değer veriyoruz çocuklarımıza, çok çok seviyoruz. Biliyorsunuz ki günümüzde çocuklara değer verilmiyor. Yani ben çok fazlasıyla buna şahidim. Sizler de artık sosyal medya gibi bir mecra olduğu için hepimiz bunları gözlemleyebiliyoruz. Çocuklara kendilerinin bir birey olduğunu, onlara mutlu bir aile içinde hani büyütmenin ne demek olduğunu aslında göstermeye çalışıyoruz. Onlara değer veriyoruz, onları dinliyoruz. Çocuklarınızı dinlemezseniz, anlamazsanız, onların yanında olmazsanız, kaliteli bir yaşam sunmazsanız sonuçlar çok daha ağır olabiliyor ve biz bunu sağlamaya çalışıyoruz aslında. Örnek bir aile olmaya çalışıyoruz. Prim kasmıyorum arkadaşlar.
Ersin Bey, eşinizin bu kadar görünür olması sizi hiç zorladı mı?
Tabii ki ilk başlarda zorluyor. Alışık olmadığımız bir sosyal mecra, alışık olmadığımız paylaşımlar ve gelen dediği gibi biraz önce de olumlu olumsuz tepkiler. Ama zamanla alışıyoruz ki burada biraz önce dediği gibi önemli olan kişilere güzel örnek olduğumuzu düşünüyoruz. Güzel örnekler çıkarttığımızı düşünüyoruz. Onlar mutlu oluyor, biz de mutluyuz. Bu şekilde mutluluğumuzu paylaşıyoruz açıkçası.
Harika. Bir de siz aynı zamanda birlikte çalışıyorsunuz. Gülşah Hanım'la birlikte çalışmak zor mu?
Ah, Allah kimse düşürmesin diyorum.
Aşkım ya, öyle mi?
Ya yapacak yani ben onunla birlikte çalışmaktan memnunum.
Çok üzülürüm.
Birçok kişinin ilk başta ben işimi onun için bıraktım. O gel bana destek ol dedi. Ben onu kırmadım. Destek olmak için kendi işimi bıraktım geldim. Ve bırakırken de herkes aynı şeyi dedi. Eşinle çalışabilecek misin? Çok zor. Dedim biliyorum. Eşle çalışmak çok zor. Ama biz eşimle bir bütünüz dedim. Zorlukları her türlü aşarız dedik ve aşıyoruz da.
Gülşah Hanım'ın bilmediğimiz bir yönü var mı?
Bilmediğimiz yönü aslında var. Kamera önünde mesela hep sevecen güler yüzüdür ama bir de Gülşah'ın kızgın olduğu bir zaman vardır. İşte o zaman herkesin evde kaçıp saklanacağı andır. Evi terk etme olanağımız olsa evi de terk ederiz ama biz terk edemiyoruz. O yüzden dediğim gibi güler yüzlüdür, sevecendir ama kızdığı zaman da tersi pistir.
Tersi pis.
Öyle mi Ece? <laughs> Peki evde en son sözü kim söyler?
En son sözü tabii ki ben söylüyorum. Sağ olsun o konuda her zaman için benim fikrimi alır. Tabii ki onun beğenmediği son sözlerim de oluyor. Ama birkaç gün içinde bir şekilde ikna ediyorlar. Kanıma giriyorlar, kandırıyorlar veya ikna ediyorlar. Birkaç gün sonra yine istedikleri oluyor ama yine her zaman son söz bende.
Sosyal medyada bu kadar bilinen bir ailenin çocuğu olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu ama zor yanları da oldu. Özellikle ilk başlarda hiç daha önce öyle bir tanınırlığınız olmadığı için sizi insanlar parmakla gösteriyor, fotoğraf çekinmek istiyor, kimisi fısır fısır konuşuyor, anlıyorsunuz ister istemez. Çok utanıyordum başlarda ama buna zamanla alıştım. Çok güler yüzle karşılıyoruz, fotoğraf çekiniyoruz. Yani bizi sevdiklerini görmek gerçekten güzel bir şeymiş. Güzel ya, benim için güzel bir deneyim. Güzel ya, başka bir şey diyemiyorum. Çok güzel bence. <laughs>
Süper. Peki bu sizin kuşak için zor bir dönem ve zor bir platform.
Evet.
Ailenden utandığın bir an oldu mu?
Yani açıkçası çok utandığım bir an olmadı. Daha çok kendimden utandım ben paylaşımlarda, ilk zamanlarda. Kendi düşüncelerimden çok insanların düşüncelerini çok önemsiyordum önceden. İşte ne derler, işte nasıl yorum yaparlar, dalga mı geçerler. Bundan birkaç sene önce daha da küçüktüm, fikirlerim de farklıydı. Bunu çok kafama takıyordum, düşünüyordum. Aynı zamanda olumsuz yorumlar da canımı çok sıkıyordu. Ama hiçbir zaman genel olarak utanmadım öyle. Ben her zaman ailemin yaptığı işlerde gurur duyuyorum. Biz birlikte bir şeyleri yapıyoruz zaten. Birlikte karar veriyoruz.
Bu şekilde.
Süper. Peki YouTube'dayız artık. YouTube'da en çok ne yapmak istersin?
Yani şöyle, YouTube'da en çok ailemizi güzel bir şekilde ve örnek bir şekilde göstermek isterim izleyenlerimize. Güzel videolar çıkarmak, içerikler, onları tutabilecek, onları ya acaba ne yapıyorlar diye meraklandıracak şeyler çekmek çok istiyorum ben. Heyecanlı, eğlenceli şeyler. Bunları da başaracağımızı düşünüyorum zaten. Bu konuda da çok heyecanlıyım.
Harika, çok teşekkürler. Şimdi Ece'ye dönüyorum.
Rica ederim.
Ece, sence annem mi daha tatlı, baban mı?
Anne.
Neden anne?
Çünkü babalar biraz sert olduğu için, anneler daha yumuşak gönüllü olduğu için bence annem daha tatlı.
Peki, ailende peki en yaramaz kim?
Seviyorum seni.
Ablam.
Öyle mi? Ne yapıyor mesela ablan?
Yani ablam beni çok sinirlendiriyor. Ben bundan sinirleniyorum. Durduk yere cimcikleme huyu var. Ona çok sinirleniyorum.
Hiçbiri durduk yere değil bu arada.
Çocuktan daha haberi bu arada.
Durduk yere geliyor, cimcikliyor. Ondan sonra sinirleniyorum.
Ben sinirlendiğim için bir şeyler oluyor zaten. Başta o sinir ediyor.
<laughs> Başladık.
Asla öyle bir şey yok.
Evet.
<laughs> Başladık.
Kardeş savaşları.
Her evde
Klasik diyoruz.
Klasik.
olan şeyler.
Peki Ece'ye sormak istiyorum. Aynı soruyu Ece'ne sorduğumun sorunun aynısını sormak istiyorum. Artık YouTube'dayız. YouTube'da sen ne yapmak istersin?
Annemi babam gibi büyüdüğümde kendi hesabımı açmak isterim, sayfamı. Orada kendi videolarım olacak. Böyle uzun videolarım, kısa videolarım. Onlar gibi güzel bir aile açmak istiyorum.
Peki şu an ne yapmak istersin? Mesela artık YouTube kanalımıza başladık ya, hep beraber içerik üreteceğiz artık. Bu kanalda ne yapmak istersin?
Bu kanalda sürekli oyun videoları çekmek isterim. Hem annem, babam ve ablamın eğleneceği hem de benim eğleneceğim videolar çekmek isterim.
Peki. Çok teşekkür ederim sana. Evet Gülşah ablacığım, sosyal medyada gördüğümüz hayat ne kadar gerçek?
Kime göre neye göre değişir benim gözümde. Bir tek biz yokuz biliyorsunuz ki sosyal medyada binlerce birçok kişi var. Bu da o yüzden ayırdım kime göre neye göre diye. Şimdi arkadaşlar biz kendi adımıza olarak, yani ben kendi adıma cevaplayabilirsem ki cevaplayacağım sizler için bu soruyu. Biz en doğal ve en gerçeğiz. Ve böyle olmanın da herkese yararlı olabileceğini söyleyebilirim. Ben oynamayı sevmiyorum. Biz doğalız. Biz neysek oyuz. Tabağımız altından olsun, yaldızdan olsun, o eşyamız olsun ya da bunumuz olsun ya da şunumuz olsun asla bakan bir insan değiliz. O an anlık ne varsa hayatımızda sergiledik sizlere, hani kendimizi gösterdik. Yani bir gösteriş abidesi hiçbir zaman bizde olmadı. İnşallah da olmasın. Bizi sevenler ve takibe gelenler YouTube'da olsun ya da işte örnek veriyorum ya da Instagram, TikTok'ta biz doğal olduğumuz için sevildik ve takip edildiğimizi düşünüyorum. İnşallah bunu bozmadan böyle gerçekliğiyle ilerlemek istiyorum. Sizler de öyle görüyorsunuzdur, düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum bizim için de arkadaşlar.
Peki Ersin abi, kamera arkasında en çok olanlardan biri sensin. Kamera kapandıktan sonra ilk ne yapıyorsunuz?
İlk ne yapıyoruz? Ortalığı kim toplayacak diye birbirimize bakıyoruz. Herkes sıvışmanın peşine <laughs> koşuyor.
<laughs>
Kimse sıvışmasın diye ben kapıyı tutuyorum kaçmasın diye. Yoksa yani
Aynı zamanda videoya da bakıyoruz, ediyoruz.
Gülüyoruz, kahkahalar atıyoruz yani çektiğimiz videolara.
evet. Kendi yaptığımıza kendimiz gülüyoruz ilk başta.
Evet ve sürekli izliyoruz. Ben bazen canım sıkılıyor videolarımızda geziyorum arkadaşlar.
Hiç bugün paylaşmayalım dediğiniz bir video oldu mu?
Ya şöyle olmadı. Biz her çektiğimiz video anlık olduğu için, hani şöyle açıklayabilirim bunu. Videolar anlık çekildi ve doğal olduğu için ben bazen anneme diyorum ki ya anne şurada ben iyi çıkmamışım, şurada düzgün konuşmamışım ya da oturuşumda bir problem varsa diyorum ki anne bunu kırpalım. Hani düzeltelim gibisinden oluyor. Onun haricinde ya bunu atmayalım da öyle bir şey olmuyor. Tamamen doğal.
Peki Ece, senin beğenmediğin video oluyor mu hiç? Anne bunu paylaşma, bunu paylaşmanı istemiyorum dediğin bir video oldu mu hiç?
Hiç olmadı.
Hepsini beğeniyorsun. Harika.
O da doğal.
Neden Dalgaç Ailesi olarak YouTube'a başlamak istediniz?
Şimdi yavaş yavaş heyecanımı yenmeye başladım bu arada arkadaşlar. Biraz sessiz kaldım. Kamera arkasından uyarılar geliyor. Gülşah'cığım sen bu değildin, ne oldu sana? Kahkahalar atan kişi olarak bilindiğim için. Şimdi arkadaşlar YouTube'u neden tercih ediyoruz? Şimdi biliyorsunuz ki belli bir süre zarfında paylaşabiliyoruz. Biz içeriklerimizi, videolarımızı kısımlandırmaya çalışıyorum, ayırmaya çalışıyorum. Bu da yeterli gelmiyor. Aslında bizi daha çok fazla size tanıyın istiyoruz. Ve yani içerikler çok daha kaliteli olsun anlamında biz YouTube'a başlamaya karar verdik. Hem uzun hem oyunlar hem de gerçekten şunu belirtmek istiyorum. Az önce de yine gene konuştuğumda da söyledim. Bizler örnek bir aile olmak istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Anne, baba ve bir evin içinde iki evlat, erkek kız ya da iki kız fark etmez. Yani çocuklarınıza yapmadığınız, onlara zaman ayırmadığınız ya da işte onların bir birey olduğunu hissettirmediyseniz bu zamana kadar en azından bundan sonrasında örnek bir aile olarak bizler nasıl davranıyorsak çocuklarımıza sizler de öyle davranın istiyoruz. Yani amacımız gerçekten örnek bir aile olabilmek. İnşallah bunu sizlere sunabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Bu kanalda bizi neler bekliyor? Neler göreceğiz bu kanalda?
İnanılmaz farklı bir sayfa. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, Instagram ve TikTok'tan bağımsız çok farklı bir sayfa gelecek. Çünkü neden? Şimdi normalde anlık video çekiyorum, evet paylaşımlar yapıyorum ama bu öyle olmayacak. Vlog tarzında olacağı için arkadaşlar mesela evimizi aldık, örnek veriyorum evimizin işte öncesi ve sonrası, tatile çıktık, bavul hazırlaması, bavullarla dışarı çıktık, arabaya bindik, arabadan indik. Yani her şey artık her şey tatilde bizimle yaşayacaksınız.
Her şey.
Size her gittiğimiz işte örnek veriyorum tarihe dayalı olabilir. Gerçekten bilmemiz gereken ya ben bunu bilmiyordum diyebileceğiniz birçok şeyi sizlere anlatımlı olarak gösterip yani gerçekten Türkiye'de görmediğimiz bizler de sizlerle beraber gözlemleyerek, görerek ve oranın anlam ve önemini sizlere aktarabileceğimiz bir sayfa olsun istiyoruz. Her anlamda güzel böyle örnek bir sayfa olacaktır diye düşünüyorum. Sizlerin desteğinizi de bekliyorum. Onun için abone olmanız gerekiyor bizlere arkadaşlar.
Peki Ecrin, neler göreceğiz bu kanalda?
Yani şöyle <clears throat> neler göreceksiniz arkadaşlar? Bence mükemmel şeyler göreceksiniz. Sürekli beraber olacağız. Her yerde siz de aynı zamanda bizimle olmuş olacaksınız. O yüzden beklemede kalın. O kadar güzel eğleneceğiz ki aslında arka planda, daha da arkada çok eğlenceliyiz. Yani birlikte o kadar güzel vakit geçiriyoruz ki her gittiğimiz yerde birbirimize çok kıymet veriyoruz çünkü ve beraber muhabbetlerimiz, işte yaptığımız şakalar, her şeyi bu sefer daha detaylı size YouTube sayesinde gösterebileceğiz uzun bir şekilde. Bence beklemede kalın, mükemmel videolar sizi bekliyor.
Ece, sen ne diyorsun? Neler bekliyor bizi bu kanalda?
Daha güzel videolar bekliyor. Çok güzel videolar gelecek bence.
İnanıyorsun sen buna, değil mi?
Evet.
Çok eğleneceğiz, değil mi?
Evet.
Peki Ersin abi, sana bu sorunun farklısını soracağım.
Oo, zoru bana geliyor.
<laughs>
Ben de hazırlamıştım kendimi halbuki.
Al o zaman sen hazırlıysan söyle o zaman.
Evet, aslında ondan ekleyeceğim kısa ve öz şekilde şöyle söyleyebilirim. Mutlu, neşeli, hayat dolu bir aileyi part part, kısa kısa veya kısaltılmış şekilde değil, daha uzun videolarla daha güzel, daha içten, daha cana yakın şekilde görecekler. En azından videolar kısaltılmadığı için kişiler acaba göstermelik mi yapıyorlar, işte istedikleri yerlere mi yayınlıyorlar diye düşünmeyecekler. Uzun halini gördükleri zaman baştan sona tamamen doğal olduğumuzu daha iyi idrak edecekler.
Süper. Peki bu kanalda asla yapmayacağımız dediğiniz bir içerik var mı?
Asla yapmayacağımız dediğimiz bir içerik var mı? Yani muhakkak var mıdır, yok mudur?
Ben onunla ilgili dün öyle Ecrin'le konuşurken aklıma geldi söyledim. Hiç sana da söylemiş miyimdir bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hepimizin bir düşüncesi vardır, işte planı vardır. Yardım etmek istiyoruz, yardım severizdir. Hepimizin bir şeyler yapması, insanlığa bir şey katması gibi vardır içinde, yaşıyordur, yapıyordur. Ben çok fazla bunu gösterenlerden hani hoşnut değilim açıkçası. Çocuk giydirecek, onu çekiyor. Çocuğu alıyor, alışveriş yapıyor, onu çekiyor. Ya bir şeyler bir şey bana çok saçma geliyor. Bir elin verdiğini bence bir el görmemeli. Ve ben bunu uyguluyorum, bunu yapıyorum. Hiç kimse benim kime nasıl bir yardımda bulunduğumu, kime ne aldım, nasıl bir yardımım oldu kimse bunu bilemez. Ve ben diyorum ya bu kişinin karşı tarafla Allah arasında olan bir şeydir diye düşünüyorum. Ve bunu çok fazlasıyla video şekline çevirip prim kasıyorlar. Bana göre değil ya. Yardım yapıyorsan sessiz sedasız yaparsın. Kişileri de rencide etmemek lazım. Zor durumda bırakmamak lazım. Yani video uğruna, izlenim uğruna yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu asla yapacağımı düşünmüyorum. Ancak büyük bir felaket olur. Allah korusun. Çok büyük bir şey olur. Bir deprem atlattık biliyorsunuz. O tarz böyle girişirim. Bir gruba girer, yardımımı orada görürler. Ama bir çocuk giydirdim, onu aldım, bunu böyle bir şey yok. Biz de yapıyoruz arkadaşlar. Çok göstermemek lazım diye düşünüyorum.
Şunu ekleyeceğim arkadaşlar. Ben yapmacık şeyleri gerçekten hiç sevmiyorum. Yani düşünülmüş, Ecrin şöyle yap, Ersin sen bunu de, Ece sen şöyle davran. Ben bu tarz şeyleri hiç sevmiyorum. Öncelikle böyle videolar hiç tercihim değil.
Bir de herkesin bir kırmızı çizgisi vardır muhakkak. Benim en aslında hoşnut olmadığım ve tedirgin olduğum videolar. Bakın olmaz demiyorum, olabilir bu videolar ama kışkırtmalar, şakalar, bunlar beni çok geriyor. Çünkü nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Yani nasıl davranacağım bilmiyorum. Bunlar beni birazcık geriyor. Çok istemem. Ha, olursa kim yaptıysa o da bedelini öder arkadaşlar. Yani şimdi böyle de bir şey var. Aynısını o da yaşar.
Oo, kılıç yapacak Ece.
Ece, burada söz hakkı sana geldi galiba. Ablanı kışkırtacağız mı?
Vallahi bana mı geldi Ece'ye mi ben bilemedim. Ben şimdi bilemedim.
Ece her zaman kışkırtıyor zaten ablasını. Hiçbir şey yapmasa telefonu saklıyor.
Yani nasıl doğru bir şey söyledi?
O telefon saklaması var. Çıldırtıyor ablasını. Telefon arıyoruz.
Süper. Ersin abi, senin ekleyeceğin bir şey var mı? Asla yapmayız dediğin videoya.
Yok, benim ekleyecek bir şeyim yok. Biz dediğim gibi doğallıktan ve her şeyi ortada şekilde saklamadan güzel videolarla geleceğiz.
Size birkaç soru soracağım. Bu soruların cevaplarını parmağınızla göstermenizi isteyeceğim. Örneğin bu evin en yakışıklısı kim? Evet, harikasınız.
Kesinlikle.
Bundan sonraki sorulara lütfen böyle cevap verin.
Tamamdır.
Dalgaç ailesi evinde kim daha sinirli?
<laughs> Kendisini gösterebiliyor.
Kesinlikle.
Alternatifi yok.
Kesinlikle.
Peki kim daha çok sabah uyanamaz?
Bu tartışılmaz bu arada.
Tartışılır bence.
Ama soruyu bir daha alabilir miyiz?
Tartışılır gibi duruyor.
Niye?
Soru ne?
Kim daha çok sabah uyanamaz?
Gülşah zaten sabah yatıyor, o öğlen uyanamıyor.
Sen beni mi gösteriyorsun?
Sabah uyanamayan bu.
Ha, o anlamda.
O zaten sabah yattığı için o öğlen uyanamıyor.
Ben öğlen.
Yoksa bir yükselecektim.
Sabah uyanamayan Ece.
<laughs> Ama anneciğim baban güzel bir yere değindi.
Açıklaman iyi oldu.
Sabaha kadar zaten çalıştığım için sabah 7'de 8'de yatağa giriyorum. Öğlen kalkamıyorum diye söyleniyorlar bana. Sabah kalkamıyor sensin.
Peki kim daha çok savurgan? Ekonomik olarak.
İnanır mısın Fevzi? Hiçbirimiz değiliz.
Aa, hiçbirinizden parmak kalkmadı.
Ya kalkmaz.
Hiçbirimiz değiliz. Bak farkında mısın?
Yok ya.
Buna çalıştınız mı?
Hayır. Hayır çalışmadık.
Yani
Belki çok küçük Ece'yi düşünebiliriz ama o da daha çok küçük.
O da küçük yani. Hayır dedim hayırdır bitti.
Bir şeyleri sevmeyi isteyebilir ama hayır dediysek de hayırdır.
Asla. Yani bu kadar çalışmama ve kazanmama rağmen bile eşimden bir şey isterken müsaitsek alalım. Gerekirse önümüzdeki ayı beklerim ben. Gerçekten. Asla.
sadece şu konuda şunu ekleyebiliriz. Ben böyle gel gitli bir annemi gösterebilirim. Kesinlikle çok tutumlu.
Çok.
Bu zamana gelmemizde de birçok şeyde onun tutumu, işte onun gaz vermesi, onun yani sıkmasıyla zaten bu yerlere de geldik. Ama annemin bazı şeyleri var. Yani hiç gerek yokken Bir şey alıyor, diyor kullanırım diyor. Biz de diyoruz ki ya neden aldın ki yani şimdi bunu hani.
Ama çok nadir, ufak tefek yani. Yoksa hiç
Ya çok tabii maddi açıdan çok yüksek fiyatlar olmuyor ama yine de
değil.
Evet, kesinlikle.
diyoruz ki yani işte evde yer kaplayacak da ne gerek vardı gibi oluyor. Ama onun haricinde yerimizi biliyoruz hepimiz.
Hiç savruk değiliz yani. Hiç öyle gereksiz para harcayalım. Neyimize ihtiyacımız varsa o ihtiyaçsa o alınır.
Yani.
Onun haricinde bir şey yok.
Peki Dalgaç ailesi evinde en güzel yemeği kim yapar? Wow.
<laughs>
Baba.
Hiç şüphesiz.
Hiç bu da tartışılmaz.
Peki en güzel kahveyi kim yapar?
Baba ya bak
Ama bu küçük.
Herkes farklı cevap verdi şu an.
Bu
<laughs>
Bak ama ben sana dedim.
küçük.
Ben sana dedim. Bak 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 bak.
Bunun kamera arkası olur bak. Bak olur.
Nasıl? Ama sen bile artık Ece'ye yaptırıyorsun.
Küçük ama şimdi sorularda küçük büyük ayrımı yapıyor muyuz lütfen ya? Böyle bir şey yok.
Tamam.
Tamam, baban onu seçti. Ben de seni seçtim.
Evet.
Ayrımcılık yok ki anneciğim.
Neyse tamam.
Ama ben kızımın kahvesini içmeden kendime gelemiyorum.
Bir daha Ece'den içersin.
Ece bana yapıyor kahveyi.
Tamam bir daha Ece.
Ofiste bile Ece bana kahve yapıyor.
Ablası bu arada kahve yapmayı ben yine söylüyorum.
Hep Ece yapar içersiniz.
8 sene çaycılık yaparak, çaycıydım çünkü kahve çay. Ben mükemmel ötesi bir kahve yapıyordum. Ecrin'e öğrettim. Şimdi aynı eşlikte kahve içerim. Ecrin de Ece'ye öğrettim.
Evet.
Yani senin gururun gene. Sen de onu öğrettin anneciğim.
Evet.
Peki diğer soruma geçiyorum.
Evet.
Dalgaç ailesinde en çok kim yemek seçer?
Yani.
Allah'tan kilo aldırıcım var biliyorsun. Kilo aldırıcımla kilo aldırdım. Hiç yediremiyordum. Aç
Ben her şeyi
Tı tı tı
yaşıyordu.
yerim.
tı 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 tı.
Yanak yaptık.
Ne bulsak yeriz biz.
Harika. Peki artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda bizi neler bekliyor?
Sen bileceksin.
Sürpriz. İnanılmaz bir sürpriz geliyor arkadaşlar. Yani yılbaşı var önümüzde biliyorsunuz. Yılbaşı videomuz olacak, çalışmamız olacak. Ya söylersem bir şey kalmaz diye çok söylemek istemiyorum ama yılbaşı videolarımız gelecek. İlk videomuz yılbaşı olacak. Tanıtım videomuzdan haricinde.
Hatta ilk iki bile diyebiliriz.
İlk iki.
İlk iki yılbaşı temalı, yeni yıla girmeyle, işte yeni yılın gelişi, bu tarz
Yılbaşı tema, yılbaşı ile ilgili.
Allah Allah, benim hiç haberim yok.
güzel, eğlenceli olacak. <laughs>
Ne güzel söylüyor.
Ben neredeydim acaba o ara?
Evet, şu anda bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar çok heyecanlıyız ve çok büyük projelere imza atıyoruz diyebilirim. Çok güzel videolar gelecek ama heyecanlanın istiyorum. Biraz merak edin istiyorum. Kanalımızda gerçekten eğlenip de mutlu olabileceğiniz videolarla sizi karşılaştırmak istiyoruz. Yine söylüyorum. Sadece biraz merak edin istiyoruz arkadaşlar. Heyecanla bekleyin istiyorum.
Evet, yani ben de anneme tamamen katılıyorum. Hiçbir şekilde çok fazla tüyo vermek istemiyorum. Ki merak edin, bir videoya girin, bir izleyin. Ama emin olabilirsiniz, o kadar eğleneceksiniz ki sanki bizimleymiş gibi. Mükemmel videolarla karşılaşacaksınız. Takipte kalmayı unutmayın. Aşağıdan da abone olmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda hemen videonun altında bir beğenme tuşumuz var. Oraya da basarsak çok seviniriz arkadaşlar.
Son söz.
Son söz bende mi son söz? Ece senin son sözün yok sanırım bende.
<laughs> Yok.
Niye senin yok anneciğim?
Altı.
Varsa önce senden alalım.
Bence senden alalım. Heyecanlı mısın ya da? Ne bekliyorsun? Heyecanlı mısın?
O herkesin kanala abone olmasını bekliyor.
Evet.
Evet, herkesin kanala abone olmasını bekliyorum.
Evet.
Abone olanlar da bol kahkaha, bol gözyaşı gülmekten ama kesinlikle gülmekten bol gözyaşı bekleyen güzel videolarla karşılarına çıkacağız.
İnşallah.
Dalgaç ailesi kimdir? İlk kez ne unuttum.
İlk kez her şeyi anlatıyoruz.
Her şey.
Dur.
Heyecanlanma anneciğim.
Dalgaç ailesi.
Dalgaç ailesi kimdir? İlk kez her şeyi anlatıyoruz.
Devamını dur bir dakika. Devamını hemen eklemem mi lazım? İlk kez her şeyi anlatıyoruz. <clears throat> Dalgaç ailesi kimdir? İlk kez her şeyi sizlere anlatıyoruz. Bu konuda ben de konuşmak istiyorum.
Gülşah Dalgaç güçlü durur, Ersin baba omuz olur.
<clears throat> Sesim gitti. <clears throat>
Ecrin bize genç hayaller,
Geldi mi?
Hayır.
Yani bir gülşah aşkla
Ece ise küçük bu
Evet.
sinirden.
herkes izler, herkes sorar, gerçek mi bu yaşananlar?
<clears throat>
Biz cevap vermeyiz, siz de gülüşümüz anlatır her
Konuşmasa mıydım? <clears throat>
Test deneme çiğ köfte.
Buraları kesmeyeceğim bu arada.
şeyi size. Işık söner, kamera kapanır, bazıları her şey bitti sanır.
Allah.
Bu bir video değil sadece, bu bizim hayatımızdır. Işık söner, kamera kapanır, bazıları her şey bitti sanır. Bu bir video değil sadece, bu bizim hayatımızdır.